yüz beş bin üç yüz yetmiş beş yabancının yasa dışı yollarla ülkeye girişinin engellendiğini ifade eden Erdoğan, biz bunu başarmış bir ülkeyiz dedi. Bu rakamın iki bin yirmi birde iki yüz elli üç bin üç yüz civarında olduğuna dikkati çeken Erdoğan, bunu da başardık. Yakalanan Afgan düzensiz göçmenlerin önemli bir bölümü yetkili kurumlarımız tarafından tekrar Afganistan'a sınır dışı ediliyor açıklamasını yaptı. Herkes şunu bilsin ki Türkiye yol geçen hanı değildir. Bütün bunları biz ölçüyoruz, biçiyoruz, adımımızda ona göre atıyoruz diyen Erdoğan, sosyal medyaya yansıdığı gibi düzensiz göç akınının söz konusu olmadığını söyledi. Erdoğan açıklamalarını şu şekilde sürdürdü. Taliban ile bazı görüşmelere varıncaya kadar şu anda ilgili kurumlarımız çalışıyor. Hatta belki benim bile onların lideri durumunda olacak olanı kabul etme durumum olabilir. Niye? Çünkü bizim bu tür şeylerde eğer üst düzeyde bunları kontrol altına almazsak, bunlar kontrol altına alınamadığı takdirde bu defa Afganistan'daki barışı, sulhü sağlamamız da mümkün olmaz. Ülkemizde sosyal medyada birilerinin abarttığı şekilde sınırlarımızdan düzensiz göç akını, bu da söz konusu değil. Biz bu duvarları boşuna yapmıyoruz. Bu surları şu anda boşuna mı örüyoruz? Yoğun bir şekilde üstelik bütün gözetleme kulelerine varıncaya kadar.
Ankara'nın Altındağ ilçesinde önceki gün çıkan kavgada bıçaklanan iki gençten biri hayatını kaybetti. Zanlılar mahallede yaşayan Suriyelilerde tansiyon yükseldi. Akşam geç saatlere kadar devam eden olaylar polisin müdahalesiyle bastırıldı.
Salı günü yaşanan kavgada yaşamını yitiren on sekiz yaşındaki Emirhan Yalçın'ın cenaze töreni öncesi yabancı uyruklu kişiler güvenlik gerekçesiyle mahalleden tahliye edildi. Mahalle sakinlerinden bazıları buna tepki gösterdi. Battalgazi Mahallesi'nde toplanan kalabalık yabancı uyrukluların iş yerlerinin camlarını kırdı, kepenklerini parçaladı.
Akşam baktık bir kalabalık var, aşağı indik. Yürüyüş başladı işte, olaylar başladı. Sonra birkaç polis arabası geldi. Ondan sonra iyice kalabalıklaşmaya başladı. Gençler, insanlar çoğalmaya başladı burada. üç yüz beş yüz kişi oldu bir de, birden herkes sokağa indi. Polis şeylerini falan duyunca, sirenlerini, biz de indik tabii.
Yabancı uyruklu bir kişiye ait otomobilde devrilerek ters çevrildi. Polis ekipleri mahallede geniş güvenlik önlemi alırken kalabalığı sakinleştirmeye çalıştı. Ankara Valiliğinden yapılan açıklamada da Altındağ ilçemizde meydana gelen bir takım gösteri ve olaylar vatandaşlarımızın soğukkanlılığı ve emniyet güçlerimizin yoğun çalışmaları sonucu sona ermiştir denildi. Valilik halkı provokatif haber ve paylaşımlara itibar etmemeleri konusunda uyardı.
Ve bültenimiz yurt dışına öne çıkan bazı gelişmelerle devam ediyor.
Orman yangınlarıyla mücadele eden Türkiye destek amacıyla Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de yer alan Haydar Aliyev Merkezi'nin duvarlarına Türkiye bayrağı silüeti yansıtıldı. Muhteşem görüntüleri sahne olan etkinliği, Türkiye-Azerbaycan kardeşliğini, birlik ve beraberliğini göstermek amacıyla düzenlenen etkinliğe Türkiye Bakü Büyükelçisi Cahit Bağcı, Azerbaycan Dışişleri Bakan Yardımcısı Fariz Rızayev, Azerbaycan'da faaliyet gösteren Türk sivil toplum kuruluşları temsilcileri ve aileleri katıldı. İtalya'nın farklı bölgelerinde orman yangınları devam ederken itfaiye ekipleri sabah erken saatlerde başlatılan operasyonlar kapsamında on iki saat içinde üç yüzden fazla noktaya müdahale etti. Söndürme çalışmalarında yedi adet Canadair yangın söndürme uçağı kullanıldığı bildirildi. Yangınların yoğun olarak devam ettiği Calabria bölgesinde yetmiş altı yaşındaki bir kişi kırsal alandaki evini kontrol etmek için gittiği sırada evin çökmesi sonucu hayatını kaybettiği aktarıldı. Yunanistan'da birçok bölgede orman yangınları devam ediyor. Mora Yarımadası'nda beş Ağustos'tan bu yana devam eden orman yangınına müdahale sürerken rüzgarlar nedeniyle birçok noktada alevlerin yeniden canlandığı aktarıldı. Yarımadada bulunan Gortnia bölgesinde yangınlara müdahale eden Yunan itfaiyecileri Slovenya, Fransa ve Romanya'dan gelen ekiplerin de destek verdiği belirtildi. Yangın hala kontrol altına alınmazken bölgedeki yerleşim yerlerinde birçok evin küle döndüğü açıklandı. Meksika'nın Nuevo Leon eyaletinde yer alan Santa Catarina şehrindeki bir fabrikada yerel saatle on beş sularında meydana gelen patlama sonucu yangın çıktı. Olay yerinde çok sayıda itfaiye ve ambulans sevk edilirken fabrikanın yakınında bulunan diğer fabrikalar, iş yerleri ve bir otel güvenlik nedeniyle tahliye edildi. Olayda ölen ya da yaralanan olup olmadığı henüz bilinmezken Ulusal Acil Durum ve Güvenlik Komisyonu Santa Catarina ve San Pedro şehirlerindeki tüm itfaiye birimleri ve sivil savunma ekiplerinin yangın için seferber edildiğini duyurdu. Yetkililer yanan fabrikanın yakınında bulunan bir kimyasal madde satan iş yerinde tehlike oluşturduğunu bildirdi. Çin'in Şangay kentindeki Huangpu Nehri üzerinde lüks yatta geçtiğimiz çarşamba günü yangın çıktı. Yangın sırasında yatın içinde bulunan on bir kişi deniz polisi tarafından kurtarıldı. Yangının kısa sürede büyümesiyle lüks yat alev topuna dönerken kullanılamaz hale geldi. Deniz polisi Lu Jingpun yaptığı açıklamada yata yaklaştığımızda havada yoğun siyah duman ve yangın vardı. Yattaki insanlar can yeleklerini giymişlerdi ve çok endişeli görünüyorlardı ifadelerini kullandı. Lu aralarında çocuk ve yaşlıların da bulunduğu dokuz kişinin yattan, nehirden ise iki kişinin kurtarıldığını açıkladı. A B D'nin Illinois eyaletine bağlı Chicago kentinde özel bir helikopter Chicago Executive Havalimanı yakınlarında Milwaukee Caddesi'ne düştü. Polis yerel saatle sıfır altı kırk sıralarında ihbar aldıklarını belirterek helikopterde yalnızca pilotun bulunduğunu aktardı. Hafif şekilde yaralanan pilot hastaneye kaldırılırken caddenin bir kısmı trafiğe kapatıldı. Helikopterin kalkış yaptığı havalimanında uçuşlar geçici olarak durduruldu. Federal Havacılık Dairesi kazayla ilgili soruşturma başlattı. Kazanın nedeni henüz bilinmiyor.
A B D güçlerinin çekilme sürecinin devam ettiği Afganistan'da saldırılarını artıran Taliban'ın ülkedeki ilerleyişi devam ediyor. Taliban'ın geçtiğimiz ay Pakistan sınırındaki Spin Boldak sınır kapısında kontrolü ele geçirmesinin ardından İslamabad yönetimi tedbirleri artırarak Belucistan eyaletine bağlı Çaman kentindeki sınır kapısını kapatmıştı. Çaman kenti ile Afganistan'ın Kandahar kentine bağlı Taliban kontrolündeki Spin Boldak ilçesi arasında yer alan sınır kapısı bugün yeniden açıldı. Pakistanlı yetkililer Afganistan'da mahsur kalan vatandaşlarının ana vatanlarına dönmelerine izin verildiğini belirtirken transit ve ikili ticaret faaliyetlerinde yeniden başlatıldığını belirtti.
Ve bu haberle beraber bültenimizin sonuna geldik değerli izleyenler. Esen kalın, mutlu akşamlar.
Gönyeli Yeşilada arsalarında Türk koçanı ve koçanları hazır ekstra lüks daireler sizleri bekliyor. Taşınmaya hazır, ister yüz on metrekareden iki artı bir penthouse, ister doksan metrekareden iki adet iki artı bir daire, isterseniz seksen metrekareden oluşan bir adet iki artı bir daireler. Özenle inşa edilmiş tüm odalarda aynalı gömme duvar dolabı, otopark, high class ve M D F sunta mutfak dolapları, zeminler granit seramik, çatıda Weber izolasyon, pencereler alüminyum çift cam özellikleriyle kullanışlı yaşam alanlarını sizlere sunuyor. İsmail Kofalı Hırdavat. İletişim sıfır beş yüz otuz üç sekiz yüz otuz altı yetmiş altı yetmiş altı.
Akdeniz'in incisi Kıbrıs'ın en güzel sahilinde Trikomo Long Beach'te. Hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek prestijli proje Vista Mare sizleri bekliyor. Havaalanına yarım saat mesafede. İhtişamlı lobisi, dünya lezzetlerini sunan restoran ve kafeler, alışveriş merkezleri, kapalı açık spor alanları, havuzları, spa, Türk hamamı, spor ve antistres alanları, kapalı otopark, tam donanımlı güvenlik sistemleri, akıllı ev dizaynıyla otel konforunu günlük yaşamın parçası haline dönüştürüyor. Geniş ve kullanışlı daireleri ve her daireye özel teraslarıyla romantik gün doğumu ve mehtap keyfini sevdiklerinizle paylaşmanızı sağlıyor. Vista Mare, hayallerinizin gerçeğe yelken açtığı yeni bir dünya.